Burada çok büyük bir sıkıntılar yaşıyoruz. Çarpılanlar olmuş.
Bir yolun hayatları nasıl değiştirebileceğinin hikayesi. Bizimkisi bir yol hikayesi.
İsmim Yalçın Can. dokuz yıldan beri buradayım. Eşim buralı olduğu için buraya gelmek zorunda kaldık. Ben kamudan emekli oldum. Şofördüm. Bu taraf geçeceğiz dediler, ben ödüm kopuyordu. Burada Nazilli'ye atıyorum, bir Nazilli'ye gideyim dediğin takdirde saatlerce bir ölüm. O trafikten gerçekten de çileden çıkıyorsunuz. En büyük problemi servis araçları var. Bu sabahları işe giden, bu çok işçi gidiyor Nazilli'ye, bu organize geliyor. Bunlar e, zamanla yarışıyor. Bu trafikte bayağı da çok sıkıntılar yaşanıyor. Yeri geliyor kazalar oluyor trafiğin sıkışık olduğunda. Tırlardan kurtulduk. Şehrin ortasından geçmesi bir problem. Trafiğe takılmamak için dört beş yol çıkman lazım buradan. Şu Umur'un çıkışında alt tarafta lise var, üst tarafta ortaokul var. Üç buçukta karşıdan karşıya çocuklar geçmek için çaba harcıyor. Başta başı bu problemler, bu yol. Derin bir nefes alırlar bu otobanın açılmasından. Bayağı bize rahatlatacak, ulaşımı rahatlatacak.